Unutmak mümkün mü Diyarbekir'i? Kırlangıçlar küsmüş, dönmüyor geri. Bu şehir tarumar o günden beri. Yadettim, yaşadım eski günleri. Unutmak mümkün mü Diyarbekir'i? Kökünden sökmüşler akasyaları, kesip de yakmışlar o asmaları. Güzel örtmeleri, kantırmaları bir bir yok etmişler. Yok etmişler Diyarbekir'i. Balıklı'da çimer karpuzlar yerdik. Soğuk parda nane, yarpuzlar yerdik. Şemsilerde akşam çayı içerdik. Beton, beton doldurmuşlar Diyarbekir'i. Bostanlardan cümbüş sesi gelmiyor. Hamravat kurumuş, su içilmiyor. Çok denedim, senden vazgeçilmiyor. Terk etmek mümkün mü Diyarbekir'i? Bıraktığım gibi bulurum sandım. Dicle çöplük olmuş, haline yandım. Meğerse rüyaymış, birden uyandım. Çok özledim. Çok özledim o güzel, o eski Diyarbekir'i.